Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda gece saatlerinde hızlı şarjın otomatik kapanmasını nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlar açıldıktan sonra modlar ve rutinler seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada alt taraftan rutinler sekmesine geçiyoruz. Yeni rutin oluşturmak için üst taraftaki artı butonuna dokunuyoruz. Gece saatlerinde hızlı şarjın kapanmasını istediğimiz için koşul olarak süre zarfı seçmemiz gerekiyor. Koşulu seçmek için bu rutini neyin tetikleyeceğini ekle butonuna tıklıyoruz. Süre zarfı seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra süre kısmında başlangıç ve bitiş saatlerini belirliyoruz. Hızlı şarjın her gece kapalı olmasını istediğimiz için alt tarafta her gün seçeneğini işaretliyoruz ve bitti butonuna dokunuyoruz. Şimdi de koşul gerçekleştiğinde hızlı şarjın kapanmasını ayarlamamız gerekiyor. Bunun için bu rutinin ne yapacağını ekle butonuna tıklıyoruz. Arama kısmına pil yazıyoruz. İlk sıradaki seçeneğe dokunuyoruz. Daha sonra hızlı şarj seçeneğini seçiyoruz ve ayarı kapalı olarak işaretleyip bitti butonuna tıklıyoruz. Gün içerisinde hızlı şarjın tekrar açılması için rutin sona erdiğinde kısmında eylemleri ayarla seçeneğine dokunuyoruz. Hızlı şarj için rutin çalışmadan önceki duruma dön seçeneği seçiliyken bitti butonuna basıp bu ekrandan çıkıyoruz. Son olarak hazırladığımız bu rutini kaydetmek için kaydet butonuna dokunuyoruz. Rutin ismini, rengini ve simgesini seçtikten sonra bitti butonuna tıklıyoruz. Bu sayede belirlediğimiz saat aralığında hızlı şarjın kapanmasını sağlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.